PUBG Mobile'deki en iyi 5 silah söyleyebilir misin?
Söyleyebilirim. MG3, Groza, Uzi, M4, M7.
Groza, Beryl, M416, UMP ve AKM.
Yani sırayla porno anlamında sayarsak UMP şu an için UMP yani. M416, Beryl. KNT kullanan oyuncular için KNT zaten her zaman için bir artı. Kar 98, M24 olsun. Onun dışında ben AKM'yi beğeniyorum.
Peki şu anda oyuna eklemek istediğin bir silah var mı?
Yok galiba. Yok.
Şöyle söyleyeyim. Normalde biz pistolleri, tabancaları sadece ikinci bir lazerimiz olsun diye alırız. Ama böyle herkesin kullanabileceği güzel bir tabanca ve cidden yırtıcı bir tabanca tercih ederdim eklemek için.
Ya yeterince silah var ya, eklememize gerek yok yani bence.
Peki M4'ün bu kadar fazla oyuncu tarafından tercih edilmesinin sebepleri sence nelerdir?
Hem damage'i hem de sekme oranı.
Çok rahat kullanılan bir silah. Hani diğer silahlara nazaran daha az sekmeye sahip olduğu için ve skor açısından da cidden elverişli bir silah. Güzel kill points'ler sağlayabiliyoruz o silahla.
Çok stabil bir atış performansının olması, bir de atış hızı diğer silahların çoğuna göre yüksek. Yüksek olan tam Groza vesaire, Uzi'ninki falan da daha yüksek ama stabilitesi o kadar iyi değil yani. O yüzden M416 çok tercih ediliyor. Tüm oyuncular da oynuyor zaten.
Peki PUBG Mobile'de sence en hızlı adam düşürme potansiyeli olan silah hangisi?
MG3.
Ya şahsen ben Groza'yla yarıyorum.
En hızlı yani Uzi ile biraz düşebilirsiniz atış hızından dolayı. Bir de MG3 yani o da yeni eklendi. Drop silahı o da çok etkili yani makine gibi bildiğiniz.
<laughs> Kesinlikle.